Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobille Legends oynayacağız arkadaşlar. Artık siz nasıl oynuyor okuyorsanız Mobille Legends ne nasıl okuduğunuza bağlı. Şimdi biz ben bu oyunu tanıtmak istiyorum arkadaşlar, bilmeyenler için. Çok güzel bir oyun. Arkadaşlar şu anda donmuş bulunmakta oyun. Neyse, fazla bir yere girmedi. Bu oyun arkadaşlar böyle kulüp savaşları var, V S var, özel var ve aksiyon var, klasik var arkadaşlar. Burada savaşçılar, kahramanlar alarak daha da güçlü olabilirsiniz. Oyunların verdiği karakterler var arkadaşlar. Oyunların verdiği karakterleri de kullanabiliyorsunuz. Buradan kahramanlardan istediğiniz savaşçıyı da seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi para biriktirip boşa değil. Buradan mesela şu kız böyle altı bin beş yüz liraya savaşçı puanına. Sonra elması da alabilirsiniz gerçi. Bu otuz iki bin lira. Bunu da alabilirsiniz biriktirip. Ben şu ismini bilmediğim bir tane savaşçı aldım. Cilt mi, cilit mi, kilit mi, ne? Bunu aldım. Ben oynuyorum vallahi bununla. Çok sevdim hatta. beş bin lira indirime girmişti karakter. Ba- bu arada bu şeyler de e, sizden bir klasik oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun şeyleri e, maç sevi şeyleri, saatleri falan, dakikaları size bağlı, bağlı oluyor arkadaşlar. Ana bir tane kale var arkadaşlar, tamam mı? O ana kaleyi yıkmaya çalışıyorsunuz ve diğer kaleleri yık, yıkarak da olabiliyor arkadaşlar. Buradan herhangi bir tane istediğiniz bir şeyi seçebiliyorsunuz. Ama ben şu anda canlandırı kullanacağım. Başlasın yirmi beş saniye, on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye başladı arkadaşlar. Başladı derken yani saniyesi az kaldı. Başladı sayılır. Başlasın ve bu oyunun bu oyunda neler yapmanız gerektiğini göstereceğim arkadaşlar. Oyuna daha yeni başlayanlar olursa bilmezse. Burada bir şu en soldaki böyle en soldakiyiz arkadaşlar. Aşağıdakiler başkaları, düşmanlar yani, başkaları derken.
Zaten böyle şeylerin kenarında, oyuncu karakterlerin kenarında da hangi ülke olur <clears throat> olduklarının yazıyor, bayrakları var arkadaşlar. Benim şimdi Türk bayrağı, Türk olduğum için. İspanya var. Suriye mi, Arap mı ne? O var. Bazı bayrakları da bilmiyorum ben. Buradaki artıları arkadaşlar, böyle özel güçlerinin şuradaki üç tane şeyin artılarına basarak onları açabiliyorsunuz ama açtığınızda da birkaç kere artı veriyor arkadaşlar. O artıları kullanırken de açıldı. Hepsi açıldı, tamam mı? Açıldığında da eğer şey olursa e, şunu bilmiyorum arkadaşlar ben. Açıldığında bile, hepsi açıldığında bile yeniden artık kullanabiliyorsunuz. Biz şuradan direkt canlandıralım. Arkadaşlar sürekli ben böyle yapıyorum. Böyle hem yandaki canlandırmayı ve diğer kendim kullandığım canlandırmayı şey yapıyorum. Alıyorum eğer canım az olduğunda. Bu şeyleri üç tane vuruşu, özel güç mü ne artık onu bilmiyorum. Bunu mesela botun üstünde kullanacağım. Bu çok fazla diyordum da neyse. Bot başımızdan gitti. Şimdi arkadaşlar böyle böyle canavarlar da var. Ben şu anda saldırmak istemiyorum. Adam geldi. Sıkmayacağım ve sıktım. Benim bütün şeylerim, güçlerim açıldığında bunu çok rahat bir şekilde alabileceğim arkadaşlar. Heh, açıldı. Öldürdüm. Şimdi burada bir tane arkadaşlar, fark ettiyseniz az önce oyunda görmüştüm ben. Şunu da kilitleyelim az böyle. Gelsin bir. İkisini de üstüne atacağım. Gel kaçma. Ben kaçıyorum arkadaşlar çünkü botlarda sıkıntı birazcık. Galiba öldük gibi gözüküyor ama öldürdüm. İkinciyi aldım herhalde şu anda. Evet. Şu anda şunu da aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu açılanlara da artı veriyor. Ve şunu bir daha basalım. İkisini birden. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz ben ikisini birden basıyorum.
Böyle mermileri kafasına kafasına yediriyorsunuz adamların ve öldürmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ama ben öldüm tabii ki de. Heh, doğdum geri. Arkadaşlar şu çemberin içine girerseniz size hızlandırma veriyor. Tabii şu dışarıya falan çıkana kadar süreli tabii bunlar. Çok uzun bir şey değil. Ve canlandırma veriyor arkadaşlar. Yani canınız az olduğu zaman bunların içine de girebiliyorsunuz ve göstermelik yapıyorum. Bu üsse ışınlanma dediği şey ise yine buraya ışınlanıyorsunuz. Dediğim gibi can, can hızı boş verin arkadaşlar. Hız yokmuş gibi. Ama buna canlanmak için kullanılıyor. Ben de bu ikisini basmadan gösterebilirim birazdan. Göstereceğim daha doğrusu. Gösterebilirim değil. Şuradaki vahşi. Bunları, bunları öldürmeye de pek gerek yok. Ben öldürmüştüm de. Şimdi bunlar, bu zaten hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Şimdi şuradan bir girelim. Şu yan taraftan. Az önce bu beni öldürmüştü değil mi? Bu arada çok kasıyor. Birazcık videolardan gir, videolarda oluyor arkadaşlar bu bana. Ah be. Ama neyse arkadaşlar, bu taraftan gideceğim bu sefer de. Direkt. Şimdi girelim. İki kere öldü, ölmüşüz. Üç kere de öldürmüşüz arkadaşlar. Şu, şu, şu şurada, şu tarafta yazıyor. Şu galiba asistimiz oluyor, bilmiyorum onu. Ama şu kuru kafa şey oluyor arkadaşlar, ölme. Şu iki tane kılıçın birleşmesi de, çarpıyla iki tane kılıçın birleşmesi de şey oluyor. Ee, neydi onun adı? Vurma. Öldürme sayısı yani. Vurma derken. Şimdi girelim. Bizim bu kalkanı yok edeceğiz. Ve şuradaki şeyin kalkanını yok edeceğiz ve geleceğiz üstüne kendi canını da yok etmeye çalışacağız bunun. Burada arkamızda fark ettiyseniz bir tane pompalı var arkadaşlar. Onda, onda o özel güç gibi sayılıyor arkadaşlar. Direkt adamın birazcık canını götürmeye yarıyor. Bir kişiyi daha katlettik. Arkadaşlar bu arada I D'nizi yorumlara yazabilirsiniz. Ekleyebilirim sizi isteyen varsa.
Böyle geleceğim, direkt merminin şeyine vereceğim. Ama şunlar, bu botlar böyle büyükleri yakaladığı zaman çok sıkıntı. Şu mesela ok, yay, neyse artık adı bilmiyorum. Şu en büyükleri işte, o gelirse birazcık ölmesi zor oluyor tabi. Vuruyor da. Ama çok o kadar da bir şey yok. Böyle on saat vurman gerekiyor sadece. Bunu artık mermi fırtınasını verdik üstüne. Verdim, kafasına yerleştirdim. Şimdi bir tane daha verdik, öldürdük. Şu anda beş kilimiz var, iki kere öldük. Şimdi vurmaya devam edeceğim bunu. Kesin yıkıldı bu yani. Tek başıma da yıkamam. Yıkamam yok. O kadar havaya gerek yok. Ama yıktım bir tane botla birlikte. Şöyle attım. Şöyle bir tane de şöyle şöyle, tamam. Arkadaşlar bu oyun bana sanki çok kolay gibi geldi ya. Buradaki botları öldürüyoruz. Ve şunu da alırsam mükemmel olacak. Bunu da şöyle öldürdü beni ya. Minicik canı kaldırır kalmıştı. Eğer öldürseydim çok güzel olacaktı ama bu sefer direkt böyle ortadan dalıyoruz arkadaşlar. Ben dalıyorum yani. Şimdi biz şuradaki şuradaki şeye böyle haritadan istediğiniz bir yere bakabiliyorsunuz. Bu ana kaleyi yıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Kale mi dersiniz, kule mi dersiniz, artık ne dersiniz. Bunu yıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Yıkabilirsek de oyun bizim olacak. Eğer yıkamasak da adamlar bizimkini yıkarsa adamlar alacak oyunu. Bu kadar basit oyun yani. Ama basit, basit fazla bir basitliği yok da bana göre öyle. Bana vurmaya başladı. Bir git şuradan. Ben direkt şuradan üste ışınlanmayı da göstereyim. Göstermedim hiç onu. Buradan direkt üste ışınlanma dediğinizde direkt buradan canınız doluyor ama çok yeniden başlamış gibi oluyor. Hiç sevmiyorum ben bunu. Direkt ben şu ikisini kullandığım mı bana yetiyor. Siz böyle bu arkadaşlar ilerleyen, benim kullandığım şu anda ilerleyen zamanlarda gelecek. Böyle eğer yeni başlayandansanız bir kişiyi daha aldık. altı kilimiz oldu şu anda.
Şunu da aldık. Tamam. Bitti. Şimdi bunu da, bu botları da temizledik mi işimiz kolay. Diğer botları çünkü arkadaşlar size de taktik vereyim. Burada kaleler sizin canınızı azalttığı için kuleler direkt önden botları gönderin. Arkadan siz gidin, yoksa botları direkt vursun kale. Sonra botlara vurarken de direkt siz böyle indirebilin. Direkt şunun başına mermiyi yığdırdım. Ee, şimdi şuradan da bir tane öldürdüm ama öldüm de. Şuradakini artıya basacağım. Arkadaşlar şu en üstteki gücümüz bizim arkadaki pompalımız arkadaşlar. Birazdan bitireceğim videoyu da. Maç bittikten sonra. Arkadaşlar bazenleri bunun maçları yarım saat bir saatte sürebiliyor böyle. Hiç böyle adamlar sizin ya da siz adamın kalesini şeyini yıkmadığınız sürece kulesini öyle kalıyor ama ben şunu direkt alırım, ben bunu rahat aldım. Vurdu kafasına pompalıyı, geçir şuradan bir tane, bitti. Gel sen de aynısını yapayım, bitti. ikide iki yaptık. Sonra gel pompalıyı ye kafana. Sonra gel şunu da ye, şunu da, tamam, üçte üç. Şunlara vurayım arkadaşlar çünkü bunlara ulti de bazenleri çok işe yarıyor. Ben ulti diyorum şahsen. Ben bunlara ulti demeyi çok seviyorum. Direkt gördüğünüz gibi direkt önce botları gönderdim. Sonradan ben gittim. Kana susamış olduk bu arada. Şimdi geliyoruz buraya. Bekliyoruz buradan. Eğer canımız çok fullenmezse neyse idare eder bu can. Direkt şuradan adam çaldı kilimi. Adam yine çaldı kilimi. Çaldırmayacağım artık, yeter ya. Durduramıyorum ben. Ben durduramam. Ben kile susadım kile. Ama öldük. Öldük. Bitirdi benim kana susamışlığımı. on iki tane adam öldürdük.
Arkadaşlar bu arada videomuz çok uzun olmasın. Bu uygulama bazenleri çok video çok uzun oldu diye kapatılabiliyor. Böyle birkaç kişi daha alıp kapatacağım ya da çok uzun süreceğe benziyor ama şuradaki kulenin canı da bayağı az kalmış, evet. Arkadaşlar ben direkt böyle şey yapayım, direkt atağa geçeceğim ben o kulenin üstüne. Ben kule diyorum. Kale diyorum. A- ağzım neye alışırsa onu diyorum ben. Aldık galiba maçı. Maç maçı aldık mı? Aldık mı? Aldık mı maçı? Aldık mı maçı? Aldık mı? Ama bana vurmaya başladı fark etmeden. Öldüm. Net öldüm. Ölmedim. Arkadaşlar ben böyle heyecanlanabiliyorum. Şöyle öldüm falan. Şurada direkt canımı doldurayım ben. Sonra devam. Oyun çok kasıyor. Aldık galiba. Evet. Böyleydi arkadaşlar. Biz arkadaşlar buradaki sıralamayı nasıl anlamadım. Ben buradaki kazandık. Bundaki puanlarımı falan gördükten sonra kapatacağım arkadaşlar videoyu. Haberiniz olsun. Olsun şimdi. Gelsin hızlıca. Geliyor. M V P olmuştu arkadaşlar. on iki kille. Devam et. Devam et diyeceğim arkadaşlar. Direkt şu anda basmıyor galiba. Birazcık beklememiz lazım tabii ki. on seviyeyim. M V P ben oldum. Bu sıralama bu sıralama arkadaşlar bu ekipman galiba, neyse bilmiyorum. Ama en iyileri benim arkadaşlar. sekiz nokta dört bu ne oluyor? Asistim mi? Ne bilmiyorum arkadaşlar. Geri diyorum ben buradan direkt. Arkadaşlar eğer videomu sevdiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Böyle videoların dema- devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, sonra abone olmayı ve abone olduktan sonra çıkan zil butonunu tüm tüme etkinleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, bay bay.